6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde kaybettiğimiz 53 bin vatandaşımızı rahmetle anarak başlamak istiyorum. O günden bu yana hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmadık, bırakmayacağız da. Şu an aradan 2 yıl geçmiş olmasına rağmen halen 920 depremzede kardeşimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı tesislerde hayatını sürdürüyor. Bizim için onlar birer misafir değil, artık bu şehrin bir parçası. 2019 yılından önce aday tanıtım toplantısında şöyle bir söz vermiştik. Hiçbir ailenin ihtiyacını görmezden gelmeyeceğiz. Hiç kimseyi yalnız bırakmayacağız. Göreve geldiğimizden ilk günden itibaren ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza destek olmaya devam ettik. Bizim hayalimiz çocukların parayı, imkansızlığı, çaresizliği değil, umutla, neşeyle, güvenle büyüdüğü bir ülkedir. Belediye olarak bu şehirde hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için, hiçbir annenin ve babanın kendini çaresiz hissetmemesi için var gücümüzle çalışıyoruz. 255 bin haneye bugüne kadar toplam genel ihtiyaç desteği olarak, nakit destek olarak 1 milyar 842 milyon lira ödenmiştir. Bugüne kadar 341 milyon 496 bin lira sosyal destek yapmış bulunuyoruz. Muhtaç duruma düşmüşlere yardım ediyoruz. Yani baktığınız zaman asgari ücretlerin muhtaç duruma düşürüldüğünü yasal olarak da kabul ediyorlar. Biz ne yapacağız peki? Ankara'da yaklaşık 1 milyon 438 bin asgari ücretli var. Biz şu anda 200 binin üzerine destek alan ailenin içerisinde 30 bin civarı zaten asgari ücretliye destek oluyoruz. Şimdi yapacağımız nakit destek, aylık nakit destek, emeklilere yaptığımız gibi, diğer sosyal destek alanları olduğu gibi bir formda kendilerinden katılım isteyeceğiz. Gelen sayıya göre bütçemizde göz önüne alarak hem belediyenin işlerini aksatmadan hem de bu insanlara yapabileceğimiz azami desteği yapacağız. En sonunda formu da göstereceğiz. Ulaşım desteği. Bu asgari muhtaç duruma düşülen asgari ücretlilere işe gidip gelirken kullanmaları için 50 bin işlik ücretsiz biniş kartı veriyoruz. Eğer iki otobüs kullanıyorsa bunu belgelediği takdirde 100'e çıkarıyoruz. Su indirimi, bunlar da diğer destek alan aileler gibi tonu 1 liradan su içecekler. Muhtaç duruma düşürülen asgari ücretlere protein desteği de yapacağız. Aynı zamanda doğalgaz desteğini de vereceğiz. Servis desteği, biraz önce bahsettiğimiz servis desteği, bu ailelerin çocuklarına servis desteği vereceğiz. Yeter ki çocukları mutlaka okusun. Kırtasiye desteği genel, kırtasiye desteğimiz de aynen veriliyor.
Kantin desteği de aynı şekilde vereceğiz. Kantinde çocuklar para harcayacaklar. Ulaşım desteği gene onların muhtaç duruma düşürülen asgari ücretlilerin aynı şekilde çocuklarına ulaşım desteği veriyoruz. Süt desteği veriyoruz. Son birkaç aydır yargının adeta iktidarın bir sopası gibi hareket ettiğini görüyoruz. Ve televizyonlarda hep bunlar konuşuluyor. Ama belki iktidar zaten onlar konuşulsun diye bunu yapıyor. Bunlar konuşulmasın diye yapıyor. Ya tutuklananlar, haklarında dava açılanlar ya da aday kim olacak tartışmaları. 5 yıl boyunca aday kim olacak diye tartıştılar. Şimdi de ben bilerek tartıştırdıklarını düşünüyorum. Bilerek bu gündemleri yarattıklarını düşünüyorum ki bu konular konuşulmasın diye. Ama ben iddia ediyorum, önceliğimiz budur, ekonomidir. Ve eğer iktidarı değiştirmek istiyorsanız ilk yapılacak şey bu yoksul insanlara, darda kalan insanlara hem belediyeler hem muhalefet partileri olarak sahip çıkmaktan yola gider iktidarı değişmek. Bunlar ortadan kalkmadığı müddetçe Cumhurbaşkanı olsanız ne yazar? Hangi makam bunları telafi eder? Dar gelirlerimizin ihtiyaç sahiplerinin yanındayız. Ülkeyi gerçek gündemine çekmek istiyorum. Gücüm yettiği kadar ve Cumhuriyet Halk Partili bütün belediyeleri sosyal belediyecilik adına bu çalışmalara ortak olmaya, kendi belediyelerinde, il ve ilçelerinde bu insanlara destek olmaya çağırıyorum. Bizim gündemimiz belli. Biraz önce söylediğim gerekçelerle bu gündemin dışında hiçbir şeyin tartışılmasına izin vermememiz gerekiyor. Bu nedenle geçinemediğini söyleyen milyonlar ve onların sesine ses olmak için elimizden ne geliyorsa onlar için kullanmak.